Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz, zaten beni biliyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte Çınar'la kısa bir vlog çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi nereden başlasak? Dur telefon. Çınar'ın telefonu bu kim lan?
Evet bu.
Arkadaşlar bu kim? Açıyorum. Onu kapat lan.
Bu ne lan?
Ağır. Lan niye reklam çıkar? Arkadaşlar cinlendi. <laughs> Cinlendi. Vlog çekelim derken telefon çaldı. Sonra reklam geldi. Şimdi bu... Lan biz buna mı girmiştik?
Buna mı?
Kapatalım. Kapattık. Şimdi nereden başlayalım? Oha! Çınar biz bunu kapatmadık mı?
Kapattık alıyor.
Arkadaşlar kapattık, arıyor.
Evet arkadaşlar.
Açacağız bakalım ne diyecek. Ben korkuyorum.
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita.
Baksanıza şunun tipine. Arkadaşlar çok saçma ya. Arkadaşlar bakın yine reklam geldi. Abi ne oluyor Allah için ya? Lan. Çınar görüntülü mü arıyor lan yine?
Evet.
Kapat amına. Kapat lan. Bak yine reklam. Arkadaşlar ben ne yapacağız? Arkadaşlar cinden... Ne diyeceğim? Ne yapacağız? Yani. Ya ne yapacağız?
Abi.
Abi sen şaka mısın? Sen şaka mısın yani? Hayır sen şaka mısın? Sen şaka mısın abi ya?
Bienvenidos a la cripta.
Allah'ın belası.
Dame tu cosita.
Tipe bak tipe.
Ay, dame tu cosita.
Mesaj atacağım. İngilizce yazacağım mecbur. Yok ya mesaj atmayacağım arkadaşlar. Hay Allah'ın belası bir dur. Al.
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita. Dame tu cosita.
Sesi kapattım. Sesi kapattım, ne oldu? Kapat. Kapat. Arkadaşlar başımız belada. Lütfen bize yardım edin. Başımız belada abi, ben ne yapayım ya? Ben ne yapayım ya? Oğlum ben korku kanalı değilim. Benim amacım sadece güzel video çekmek. Ben sadece sizi eğlendirmek istiyorum. Tek isteğim bu arkadaşlar. Bir şey istemiyorum. Ya.
Emre
Kardeşim mal mısın sen? Ha, sen mal mısın? Ha, ne var?
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita.
Ne var?
Dame tu cosita. Ay, dame tu cosita.
Ne oldu?
Dame tu cosita. Ay, dame tu cosita.
Bak.
Dame tu cosita. Ay, dame tu cosita.
Sese bak. Arkadaşlar siz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ya çıktım. Telefonu açtım pardon. Şimdi size dediğimiz gibi bir vlog çekeceğiz. Bir vlog çekeceğiz. Ve o vlogun sonunda da biz bir kelime söyleyeceğim size arkadaşlar.
Onun belası alıyor.
Allah için. Sen şaka mısın?
Abi artık içinde.
Hadi sonuna kadar dinleyelim madem, ne diyorsun?
Dame tu cosita.
Küfürlü şarkı aslında arkadaşlar, telif yiyeceğim muhtemelen. O yüzden sürekli kapatıyorum.
Abi gerçekten bu küfürlü mü?
Şimdi. Arkadaşlar Çınar sen bana kamerayı tutar mısın? Bugün oyun tanıtalım. Madem vlogumuz olmadı hiçbir şey elleme. Telefonu göstereceksin. Bugün Free Fire oynayacağız. Ya da Free Fire oynamayalım. Frozen Home diye bir şey. Onu oynayacağız. Çınar beni çeker misin abicim? Biraz indir. Hayır biraz indir. Kamerayı indir. Şöyle yap. Telefonu göster. Çınar zenginmiş. Böcek ve jelibon istiyor bu. Çınar gösteremiyorsun. Bak. Ben nasıl kendim yapacağım? Size yapabildiğim gibi yapacağım.
Sende olmuyor, ver bende olsun.
Dur dur. Sen şöyle tutsana bana.
Tamam.
Tamam. Şimdi ne koyalım? Böcek istemişti. Canlı canlı böcek koyduk. Daha koyacağız mı?
Yok Allah şey süresinden.
Şu. Ne döksek? Kakao olsun.
Oo, çok güzel oldu. Sallayalım. Evet. Şimdi bakalım adama direkt böyle kendim donduracağım. Tam dondu. Ya böcek yiyor bildiğin ya. Çin misin abla? Çinli misin? Bir de biz çekiyoruz yani. İyi. İğrenç, iğrenç.
Evet. İlaç. Ben olsaydım hayatımda böcek yemezdim.
Ben de. Çinlilerin böcek yemeği zaten.
Aa, pembeyle kakao istiyordu.
Karbonat. Pembeyle kakao değil mi?
Evet. Başka hiç. Bunlardan göstermiyordu. Bunları bir yapacağım.
Kakao koyayım mı?
Evet kakao. Bir tane yeter.
Bundan da koymak zorundayız. Sümük de koydum arkadaşlar.
Simki.
<laughs>
Hayır. Pembe. Hayır pembe.
Çok güzel bir renk aldı. Evet. Şimdi bunu da donduralım hemen. Dondurdu bile. Alalım. Baksanıza benim biraz önceki.
Mecbur kakao yesin.
Oha beğendi.
La kakayı nasıl beğendi?
Allah Allah. Deli midir nedir?
Kal.
Çınar böyle dur, tamam mı? Bu arada kanala like atıp abone olmayı sakın unutmuyoruz. Bunu koyalım.
Sümük istiyor ve şundan istiyor.
Sümük koyalım.
Ve önüne bak.
Kaktüs.
Kırmızı yazmış.
Ben istediğim gibi karışık yapacağım.
Bunu muhtemelen beğenecek, karışık çünkü. Her şeyden var. Bu özel müşterimiz gibi. Evet oldu, baksanıza çok güzel oldu.
Evet.
Oo!
Abi ben ondan canım çekti.
Benim de vallahi. Hemen dondurucuya atalım. Hadi hadi like atıyoruz. Bol bol like. Çınar 1000 like gelir mi bu videoya?
Gelsin artık ya.
Bence de gelsin. Bu arada artık arkadaşlar aramamaya başladı. Yani bakalım sevecek mi? Bayıldı.
Para zengin olacağım, zengin.
Verir misin abi? Arkadaşlar kapanış yapıyoruz. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Bay bay.